Evet, probiyotikler gerçekten önemli. Ee, günümüz şartlarında, günlük beslenmemiz içerisinde bu yaşamda bağırsak sağlığımızı, daha doğrusu bağırsak floramızı, sağlıklı bağırsağımızı korumamız çok mümkün görünmüyor. Ee, bağırsaklarımızda çok ciddi sayıda ve hatta belli bir ağırlık teşkil eden bakterilerle birlikte yaşıyoruz. Ee, onlar besleniyorlar, üretiyorlar, tüketiyorlar ve e, bir takım salgı maddeleri açığa çıkarıyorlar. Nörotransmitter dediğimiz, aslında beyinde salgılandığını düşündüğümüz serotonin gibi nörotransmitterler aslında önemli bir oranda bağırsaktan sentezleniyor. Bunu biliyoruz. Yani ikinci bir beyin olarak bahsediliyor artık bağırsaktan. Ee, ağırlıklı olarak kandida mantar türü bakterilerin çoğalması en büyük sorunumuz ve bu bizim iştahımızı yönetiyor. Dolayısıyla daha tatlı gıdalara eğilim duyuyoruz. Çünkü onlar şekerle beslenmeyi seviyorlar. Bizim yapabileceğimiz, kendimizi iyi hissetmemiz için, depresyondan korunmamız için, belki hatta çok iddialı antidepresanların dozunun azaltılması için dahi serotonin salgısını artıracak yönde, sağlıklı gazları açığa çıkaracak yönde bağırsaklarımızı değiştirmemiz lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Probiyotik bakteriler takviye alarak yapabiliyoruz. Probiyotik yoğurtlar olabilir, probiyotik tozlar, kapsüller olabilir. Düzenli olarak bunları tüketmeye başladığımız zaman ilk başta biraz gaz şikayetimiz olsa da faydalı bağırsakların, faydalı bağırsak bakterilerinin öne çıkmasıyla bu sorunlar büyük oranda çözülüyor. Hatta son olarak şunu söylemek istiyorum çünkü çok uzun bir konu. Eğer bağırsak floramız sağlıklı değilse bu bakteriler günde yüz elli kalori kadar ekstra bir hasat elde etmemize yol açıyorlar ve günlük yüz elli kalori ekstra hasat, her şeyi aynı yapsak bile yılda sekiz kilo demek. Teşekkür ederim.